Herkese selamlar. Ben Ahmet Ulay. Bugün iki konu başlığını ele alacağız. Birincisi İsrail'den Hizbullah'a siber saldırı. İkincisi de telekomünikasyon şirketlerinin yaptığı zamlar hakkında olacak. Kim bilir bilmediğimiz ne teknolojiler ne aygıtlar var. Bugün bunun şaşkınlığıyla başlıyorum. Bugün İsrail saldırılarına çok farklı bir boyut katarak eşi görülmemiş bir siber saldırı gerçekleştirdi. İsrail çoğu Hizbullah üyesinin kullandığı çağrı cihazlarını hackleyerek aynı anda patlattı ve son dakika bilgilerine göre binlerce yaralı ve sekizi aşan ölüm var. Lübnan'ın neredeyse her şehrinde olan bu patlamalarda cihazlar üyelerin ellerinde ya da gizlilik amaçlı sakladıkları bellerinde patladı. Görüntüler çok acı verici. Ama maalesef topluluk kuralları gereği koyamayacağım birçoğunu. Lübnan Sağlık Bakanlığı da yaptığı açıklamada çağrı cihazı kullanan vatandaşlara derhal bu cihazlardan kurtulma çağrısı yaptı. Bu iki güç arasında yaşananları zaten biliyorsunuz aylardır ama bu tarz bir olay ilk defa yaşandı ve durumun ileride ne kadar tehlikeli vaziyetlere gire-, gireceğinin fragmanıydı bence. Günlük hayatta kullandığımız cihazların da özellikle Amerikan malları ileride bir savaş, karışıklık durumunda ne kadar güvensiz olduğunu da gözler önüne serdi. Ama, ama yüzde doksan beşimiz kullanmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor başımıza gelmediği sürece. Savaşların artık taş, sopa ya da siper savaşı şeklinde kazanılamayacağını yıllardır biliyoruz ve İsrail'e karşı Hizbullah'ın olanakları kısıtlı. Patlayan cihazın da Çin menşeli olduğu söyleniyor. Gold Apollo Roger Pager R dokuz yüz yirmi dört olarak geçiyor model. İsrail-Hizbullah savaşının ileriki günlerde daha nelere şaşıracağız bilmiyorum ama onların bildikleri bir şeyler var maalesef. Bir diğer konuya geçelim. Bir diğer konu başlığına geçelim. Son yıllarda tekelleşen yegane sektör telekomünikasyon ve bu telekomünikasyon şirketlerinin yaptığı zamlar hakkında konuşmama devam edeceğim. Aslında iki üç yıl öncesine kadar bence fatura zamları göze batmıyordu. Fiyatları makul bulabiliyorduk en azından. Ama son zamlarda yüzde beş yüze kadar zamlanması enflasyonla açıklanabilecek bir durum da değil maalesef. İnsanlar yeni faturaya geçtiklerinde dolandırılıyorlar. Örnek verecek olursam üç yüz doksan T L diye gösterilen paketin aslında sadece ilk üç ay üç yüz doksan T L olduğunu ve geri kalan aylarda ücretin beş yüz T L olduğu belirtiliyor. Yani resmen hırsızlık yapıyorlar anlamayan insanlar için. Bu arada bunu üçü de yapıyor. O üç büyük şirket de yapıyor. Ee, kendi kullanım, kendi kullandığım firma da aynısını yapıyor. Diğerleri de yapıyor yani. Bunda hani biri yapıyor diye bir şey yok. Üçü de yapıyor yani bunu. Fark etmediği sürece insanlar da bu tuzağa düşüyorlar yani. Ben görüyorum zaten. Geçtiğimde de biliyordum. Benim fatura da beş yüz altmış liraya dayandı. iki yüz seksen mi neydi? Hani orada da yazıyor yani işte ilk üç ay beş yüz lira sallıyorum şu an aklımda değil. Geri kalan aylarda da beş yüz altmış diye yazıyor. Ama bunu bilmeyen insanlar için tamamen bir hırsızlık bence.
Bir başka açıdan baktığımızda ise biz bu ücretleri veriyoruz ama ücret kadar bir karşılık da alamıyoruz. Bari hakkını alabilsek konuşmayız belki. Belki kamuoyu oluşmaz. Ama dünyanın en kötü internetlerine en fahiş fiyatlara satılıyor maalesef canım ülkemde. Hemen hemen her konuda olduğu gibi bu konuda da bir şeyler ülkemde ters gidiyor, kötü gidiyor. Ya maalesef. Bugün bir bu Bugün bu iki önemli konuyu sizlere aktardım. Sizler neler düşünüyorsunuz ve sizin faturalar ne kadar zamlandı valla? Dediğim gibi benimki çığırından çıkmak üzere beş yüz altmış liraya dayanmış. Herhalde artık hiçbir şey kullanmayacağım. Direkt telgrafa falan geçeceğim yani ya da S M S falan. <laughs> S M S'te de gerçi şart da neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.